Şöyle bir manzarayla açılış yapayım istedim. İlk video çekimim. Yani yanlışlarım, hatalarım, dil sürçmelerim olursa kusura bakmayın. Instagram hikayede full paylaşıyorum da YouTube'a ilk bir giriş böyle bodoslama. <laughs> Az önce de bir güzel video çektim. Açmamışım video çekim yerine. O kadar üzüldüm ki vallahi. Neyse tekrarını da şimdi çekiyorum. Bitkisel çay da bu. Tortusu dibinde kalıyor. Karışık bitkisi çayı. O yüzden sürekli karıştırıyorum. <laughs> Gün içinde yaptıklarım, yaşadıklarımız, duygularım, işte ne var ne yok her şeyi burada birbirlerine editleyip paylaşacağım. İlginizi çekerse beklerim. Abone de olmayı unutmayın da. Biraz böyle bana da böyle bir ilham gelsin. İyi çal karıştırdım ama. Böyle yine şu manzarayı göstereyim size. Akşam gün batımı çok güzel bizim burada. Görüşürüz.